Böğürtlenler tomurcuklanmaya başlamış. Efendim işte yedi veren dutlar olmuş. Yaz ayına girdik, Haziran ayındayız. Kıymetli izleyenler, Gazi ile Haydi Memlekete programları Tempo TV'de temposu yüksek bir şekilde devam ediyor. Mithat amcam buraya bir su deposu koymuş. Bu su deposuyla demek ki buradaki bahçeleri, işte fidanlarını falan suluyor. Şöyle su deposunun da... Bu ne lan? <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Biz yarım saattir su deposundan bahsediyoruz. Mithat amca ne güzel su deposu yapmış falan diye. <laughs> Hey!
Dağlar dağlattı beni, gören ağlattı beni. Hayırsız zalim felek, derde bağlattı beni.
Mithat amca!
Oy dağlar, dağlar, dağlar.
Selamünaleyküm.
Yarim gurbette ağlar. Aleyküm selam.
Şuradan itibaren görün. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Aleyküm selam.
Ya kıymetli izleyenler, bak o kadar program çektim. O kadar program çektim. O kadar köylere gittim. <laughs> Yani su deposundan bahsederken bir su deposunun böyle bir odaya çevrildiğini, böyle bir dinlenme <laughs> tesisi olduğunu ilk defa gördüm. <laughs> Ya arkadaş, yok böyle bir şey ya. Su deposunu dinlenme tesisine çevirmiş Mithat amcam. Abi zeki kafa çalışıyor. Bak, bak ne güzel. Karyolayı da yapmış. Bacak bacak üstüne atmış. Kahire'de bir türkü söylüyor. Burayı nasıl aklına geldi bu su deposunu yap?
Şimdi bu
İçini böyle odaya çevirmek.
Bu su deposu patlama yaptı. Patlayınca değerlendirme yaptım ben de. Değerlendirme yapayım. Lan hep parçalanacağını dedim. Böyle içine bir çek yat atayım. Buraya ben önceden mısır yaptım. Bu bahçeye mısır yaptım.
Hı.
Domuzlardan alamadık burayı.
Hı.
Ben burayı çok geceleri bekledim burada. Domuz abi buraya dibime geldi. Hemen önüme geldi abi buraya.
Allah Allah. Buradaydın sen.
He, burada tüme <laughs> atınca domuz üstüme geldi.
Oo.
Tabii. Ondan sonra buradan vazgeçtim mısır ekmeden.
Hmm.
Şimdi ufak bir bahçe yaptım. Böyle şeylere, arılara çiçeklik yaptım. Arı ot ektim, korunga ektim. Şimdi arılara faydalandırıyoruz. Domuzdan alamadık bahçelerimizi. Şimdi ise de burada şimdi yorulduğumu da burada istirahatımı yapıyorum bu su deposunun içinde.
Dayı, Mithat dayı. Şimdi Sevim yengem çağırdı. Sen sesini duymadın Sevim yengemin. Sen 2 dakika Sevim teyzenin yanına git de biz yol yorgunuyuz. Aa, şurada azıcık kestireyim ben.
Tamam efendim. Tamam.
Buyurun.
Evet. Buyurun. Kestirsen.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Akşam kalacak yeri bulduk. Akşam kalacak yeri bulduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şey yaparız burayı. Artık 3 kişi bir şekilde sığmaya çalışırız. Olmadı nöbetleşe. Biriniz bak domuz dolaşıyormuş <laughs> buralarda. Biriniz sandalyede dışarıda oturursunuz. Görüşeceğiz. Köyü gezeceğiz. Devam edeceğiz. Ben azıcık kestireyim.